Merhaba arkadaşlar. Soru cevap videosu çok izlendi. Ona 30 bin like gelirse onun şeyini çekeceğiz. Bir partını daha çekeceğiz. Tamam mı? Bu videoda Yağız Enes'in bandanasını böyle kafama takacağım. Böyle komik şeyler yapacağım. Tamam mı? Şimdi bu videoda böyle yere düşeceğim. Sonra böyle uçacağım. Sonra böyle takla atacağım. Bak. Wii, wii. Neyse. Soru cevap videosunu çekeceğim. Çekeceğim şimdi. Böyle çok sıkıcı oldu. İkinci part soru cevabı. Şimdi en son en sevdiğim sebzeyi sormuştunuz. Neyse, ilk sorumuza geçelim. Şimdi sen bu kanalı şey yaparken 3 milyon abone olacağını düşünüyor muydun? Hayır, ben düşünmüyordum. 1 milyon olacağımızı bile düşünmüyordum. Beni 3 milyon yaptığınız için teşekkür ederim. İkinci soru. Ya ne yapıyorsun ya? Gözükmemem lazım. İkinci soru. Senin en sevdiğin renk pembe mi? Hayır, benim en sevdiğim renk pembe değil, lacivert. Pembe benim üçüncü en sevdiğim renk. Üçüncü sorumuz. Sen havuçtan daha sevdiğin bir sebze var mı? Var. Salatalığı daha çok seviyorum. Dördüncü soru. Tavşanlar gerçekten de havucu çok çok mu sever? Hayır, marulu salatalığı falan da sever. Beşinci soru, dur bir okuyayım. Ne? Beşinci soru, sen neden o BJK Dukat kanalını seviyorsun? Bir 114 abonesi var sadece. Ama ben de kanalı seviyorum yani. O yüzden yani. Komik şeyleri var. Ne bileyim, bir tane zombi film var. Onu hiç sevmiyorum ama o yarıda kesilmiş o zombi filmi. Neyse. Son 3 sorumuz kaldı. Üçüncü soru, Adal diye bir YouTuber var. Onu seviyor musun? Evet, seviyorum. İkinci soru, Minecraft'ı mı daha çok seviyorsun? Roblox'u mu? İkisini de eşit seviyorum. Birinci soru, kuşları sever misin? Evet, severim. Hadi bu videomuz bu kadardı. Şimdi videomuz bitti. Görüşürüz.